Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alırız Ankara'da. Arada bir iyi gitsek de bazen de iyi sonuçlar gelmiyor. Kendi adıma bulamıyorum. Birinci koşuyla başlayalım. Satış 1. Aybars buraya gelmemesi gerekir satışa ama geldiği anda da direkt favori ve tek olur vaziyette koşar. Tek rakibi kendisi. Eksik koşmaz ise geldiği yarışlar, yaptığı yarışlar, bir önceki yarışları bu gruba fazlasıyla yeter. Tek olur, kazanır, kazanması da gerekir. 1. 8 buranın Ataberk sürpriz atı. Çok at yazan arkadaşlara, tek kullanmayan arkadaşlara 8'i değerlendirmenizi öneririm. Yazılması gerekir. 6 Semih Bey buranın iyi atlarındandır ama sıkıntılı koşturuyorlar. O yüzden satışa getirip koydular Semih Bey. Bir türlü istediğim yarışları yapmadı, yapamadı. 9, 5 gibi safkanlar, bunların yazımını tamamen size bırakacağım. Önemli olan birin burada tek olur vaziyette olması, yani rakipsiz koşuyor olması, başına bir iş gelmez ise Ferit'le de kazanması gerekir. 8'den ikili gelebilir. Ufak rakamlı bir deneme yapabilirsiniz. Güzel de ikilisi bırakır. 8'in yarış hayatı bitecek. Buralarda bir şey yapması gerekir artık. Bu kadar kötü bir at değil 8. En azından bu gruplarda, böyle gruplarda çok geri planda tutulacak bir safkan değil. AGF görünmüyordu. İkinci koşu şartlı 3. Burada çifteli AGF çıkar, doğrudur. 4 nolu safkan ama bu atı da geçebilecek atlar var. Örneğin diyeceğim Air Hevk. Bu safkanın kalitesini ben inanıyorum, biliyorum da. Anne attığını da biliyorum. 2 nolu safkanın ama üzerinde aprantisi var. Ancak sürprize öneririm. Favorim olmaz. 5 nolu safkan 4'e rakip olabilecek kiloyu taşıyor. Ona benzer kalitesi var. 5. Geçen yarışı güzel kazanan, meydandan çıkan 3. 2 gene sürprizde kalacak safkanlardır. Tek kullanmayan arkadaşlara bu atları öneririm. Mesafe 1900 dişi atlar için ters gelir. 6, 7. Bir de kilo var biraz ama biraz daha geri planda kalsa da şartlı 3 yarıştır. Taramak isteyen arkadaşlara tercih etmenizi öneririm. 4 favori, doğru favori ilk etapta 5 ve 3 rakipleri, 2 de buranın gene de sürpriz atı olur. Yani bu çocuk biraz zor idare eder, sprinte kaldıramaz düşüncesindeyim. Yoksa çok ön planda önerirdim. Bir de yarış görseydi 2 nolu safkanı. İleride iyi at olacak eğer bir sıkıntısı yok ise. Üçüncü koşu şartlı 4. 2 safkan ön planda, 7 nolu safkan burada. İkisi de Kaysbert. 7 favorim. Rakibi 5, tek çarem birinin kazanması gerekir.
Kaysbertler bu yarışı istedikleri anda alırlar, bırakmazlar. 4, 3 bunlar handikaplardan geliyor. Handikap atları derece çıkarsalar da 7 ve 5 kadar değiller. 7-5 buranın birlikte bitirmeleri gereken atları. Yani 7 kazanırsa yine Ferit'le kendi adıma daha mutlu olurum. Startta kalıyor arada bir. Startta kalma huyu falan tekrar etmezse ben de kazanırdım. 7 ciddi rakibi onun kadar kaliteli 5. Tek çarem 7'nin ekürüsü 4, 3 bunların yazımını size bırakırım. Ben de geri planda çıkıyorlar. Dördüncü koşu Maiden, yeni koşan bir safkan, yabancı orijinli, AGF'de almış aracı ekürüsünün 4 nolu safkanı. Ya bu at kazanır. Hani direkt olarak tek olarak önereceğim bir safkan çünkü 4. Yukarıdaki grup yarışları görülmüş. Bunlar 3 yaşlı İngilizlerin Maiden'ı. Görülmüş. Hani olabildikleri kadar koşmuşlar ve başarıları Maiden çıkmaya yetmemiş. Zayıf atlar anlamına geliyor. Ki dişi atlar. Yukarıda kazancı olan 5. 4 yarışta olmaz ise o düşünceye gidersek 5 kazancı olan bu safkan çıkabilir. 3 gibi 9 gibi atlar da 4'ün çok eksik koşması halinde mecburiyetten favori kalırlar. Ve grup 4'ün eksik koşmasıyla sürpriz çıkartır hale gelir. Hiç olmadık bir at da gelebilir. Olması gereken 4 nolu safkanın Özcan'la tek olması ve kazanması bu yabancı ithal orijinli bir safkanın. Yani 3 yaşına kadar bekletmişler, sıkıntılı arızalı koşturmuyorlarsa ki yaşlığında start almamış, bu tip grupları kolay geçmeleri gerekir. Bu tip atların. 4'ün. Umarım yanıltmazlar hepimizi. 5. koşu handikap 15, dişi handikap 1. Burada sürpriz atlarım var arkadaşlar. Biraz at yazmanızı tavsiye edeceğim. 5 nolu safkan favori çıkıyor. Favori çıkıyor bende de doğru. Tatlı Uçar. Yalnız bu atı da çok kolay geçebilecek safkanlar var. 6 Bersun Ateşi buranın net sürpriz atı, mutlaka kuponlarınızda olsun. İyi bir koşu çıkarmasını ve kazanmasını bekliyorum ki geçmişinde bu tip gruplarda bu atları geçmişliği de var. Yani kazandığı bir yarış var. Handikap yarış. Grubunda en iyi kilo veren safkanı bu oldu. 3 açık kırmızı 5 gün arayla start aldırıyorlar. Mesafe ters gibi gelse de açık kırmızının da bu uygun gruplarda iyi yarışları var kısa mesafede. O da kilo veren bir safkan sürpriz yapacaktır. 3 nolu safkan. 5, 7 gene Saydam Ateş yazılır durumda. 5'e rakip olabilecek ilk etapta gördüğüm safkanlar. 2'de jokey yok. Güldüren Kız buranın handikap atı değil. Daha üst grup atı Güldüren Kız. Aprantisinden dolayı geri planda kalır. Ancak Çıkar bitirir, iyi koşar durumdadır. 2. Yeriniz varsa 2'yi 8 gibi atları yazabiliriz. 8 tamamen tercih sebebi. Güldüren kız 6 yaşında, yaş avantajı da mevcut. Aprantisi iyi idare ederse yani piyasa sürpriz hanesindedir. Handikap 15'in kısa mesafesinde iyi yerlerde bitirir. 6. koşu kısa vade 6. Burayı hani Altınoğlu Safkan Katan Bursa Kocaeli'nde bir yarış kazandı. Geri dönüyor. Kısa mesafelerin 9 yaşında Safkan'ı hala etkili, hala kazanıra giriyor. Gene kazanabileceği bir grup ancak yarış şartının kısa vade 6 olması, şartlı 5 kazanması Katan'ın burada güven vermiyor. Yani yanına at yazılır vaziyette duruyor. Onlardan biri Kaysbert olan 7 Yiğit kardeş beraberlerdi Katan'la Ankara'da. İyi bir yarış çıkarttılar. İkisi de yazılır durumda zaten. Çelik kardeşler. Müslüm Çelik, diğer Çelik. 6, 7, 4 yaşında safkanlardan kısa vade 7'den gelen Bordo Mavi ile 4 Tunç da onu ayırmıştı biraz. Burada da ayıracak vaziyette, kilo almadı çünkü. 4 Tunç da aynı dereceyi yaptı 6 ve 7 ile birlikte. Ki Özbatu orada yarış kazanmıştı. 3 nolu safkan o gün için 57 kilo idi. Özbatu aynı yarışı tekrarlarsa gene kazanırdı kilo almasına rağmen. Bu gruba gene kilo veren safkanımız 5. Grubun en kaliteli atı Masum Kral. Yani direkt sürprize çıkarlar bakın bu atlar. Yarış şartı bunların kazanmasını sağlar. O olanağı tanır kısa vade altılar. 5 ve 8 sürpriz yapma potansiyelleri vardır. Ki öncelikle 5 Mehmet Akyavuz'la yazılması gerekir arkadaşlar. Bu Arap grubunda tarama yapmanızı öneririm. 1'in kilosu, 2'nin de kilo almasıyla Tunç Dağı biraz geri planda bıraktım. Yeriniz varsa diğer atlar dedim, o gruptan da ilave edebilirsiniz. Burada yani AGF'nin eksik koşması halinde olmaz olmaz her sonuç çıkartılır. Tabi bir yerde sürpriz çıkacak. Neresi orası? Burası olacak derim. 7. koşu handikap 17, handikap 1, 2 safkan ön planda, bende birinin kazanmasını bekliyorum. Zor koşu, kısa mesafeli bir handikapta. 3 ve 1. 1 Bursa'dan geliyor. İstanbul'da koştu. Handikapı bu. Üzerinde apranti var, 60 kilo. 3 grubun en ağır kilolu atı ki bu grubu ağır kilolu atları geçebilecek düzeyde start alıyor. Jockey ile. O yüzden 3 favorim. 1 ne koşacak kestiremedim bu apranti ile. İyi bir attır. Apranti iyi idare ederse 3'e rakip olur, kazanabilir. Bu iki attan sonrası tarama yapmanızı öneririm. Dilediğinizi yazabilirsiniz. Uygun kilolu. Zaten grubun en hafif kilolu atı 7, bir tane bu var. Ki Sine Sipse'yi geçti bakın. Daha ağır kiloda geçti. 7 iyi koşuları olan 5 yaşında dişi 4, 6 ve 2-5 gibi safkanların, bunların yazımını tercihen size bırakacağım. Hepsini önermiyorum ama şanslarının olduğunu da söylüyorum. Önemli olan 3, 1, 3 burada şartın net kazanırı çıktı. King Fury 1'in işte Apprentice'i idare ederse ciddi rakibi ve kazanma potansiyelini gördüm. O yüzden yazılması gerekir düşüncesindeyim. 3, 1, 1, 3, 3 tek olacaksa King Fury. 8. koşu handikap 14, handikap 2, 7 nolu safkan. Yukarıdaki atların maiden çıkışları, aldıkları handikaplar, koşuları yani baktığımızda handikap puanlarından da görürsünüz zayıf atlar. Yani 39'a kadar hadi tam idare ederiz ama 35-34'ler maiden atları 6, 8, 7. Bu şartlar altında yarış hayatına başlayan, 3 yarış gören, maiden atı olmayan, erkek safkan olan, uzun mesafe bu 2000'lerde erkek safkanların kazandığını bildiğim bu yarışta bu grubun da kalitesiyle, grubun en kaliteli atı olmasıyla 7 nolu safkanı tek olarak öneririm. Tek rakibi kendisi olur. Geçemeyeceği bir grup değil burası. Hani çok ekstra koşacak bir at yok ise ki göremedim o atı da. 7 kolay bir birincilik elde etmesi gerekir, kazanması gerekir. Bu iyi orijinli safkan. Günün teki olarak da öneririm. <coughs> Kilo alan 3, 7'nin yarışta olmaması halinde erkek safkandır. 3 nolu safkanı sürpriz öneririm arkadaşlar. Yani bu grup içerisinde kim olur? 7 yoksa yarışta ilk etapta 3'ü öneririm. 9. ve son koşu meydanı. Burada da işte 3 yaşların 2 yaşına koşmayan, koşulanlar içerisinde de iyi performans gelmemiş olan bu 3 yaşların meydanında yeni koşan 2 yarışı çok başarılı, meydan atı meydanda kalacak at değil dediğim ama çok da kaliteli görmediğim 3 nolu safkan tek olabilir. Bu çiftenin de böyle bitmesi gerekir. Yani son iki ayak 7-3 bitmesi gerekir. Çifteyi bekliyorum. Tek olarak da öneririm bu safkanı. Zaten yüksek AGF. Zaten maiden, bu tip atları da bulamazsak, getiremezsek yarış sürprize açık olur. Erkek safkanlardan 2-5 sürpriz 12 dişi safkan, 11-7 gibi atlar tamamen tercihen ya da diğer atlardan varsa gördüğünüz tercihen yazılabilir. Yukarıda kazancı olan at yok.
O yüzden de aşağıdaki yeni koşan atlardan biri gelecektir. Şu an bugün için gördüğüm kadarıyla 3'ün hemen hemen rakibi yok. O yüzden bunun da tek olması gerekir. Adı Ankara böyleydi arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.